Milgem projesinde Türkiye'nin ilk fırkateyni oldu T C G İstanbul. Yapımı tam dört yıl sürdü. Test aşamaları da bir o kadar devam etti. Mavi Vatan savunmasında dosta güven, düşmana korku vermeye hazır hale getirildi. İlk kez onu yirmi dokuz Ekim'de Boğaz'dan donanma geçişi sırasında görmüştük ve T C G İstanbul ilk kez basın mensuplarına açıldı. İşte donanmamızın en yeni gemisi.
Deniz kuvvetlerimize çok önemli bir yetenek kazanacağını değerlendiriyorum.
Radar, savunma ve sefer özellikleriyle sınıfının en iyileri arasında. İşte Mavi Vatan'ın en yeni ve caydırıcı gücü T C G İstanbul. yüz on üç metre uzunluğunda, on dört metre genişliğinde Milgem sınıfı ilk fırkateyn yüzde seksen yerlilik oranına sahip işte T C G İstanbul.
İstanbul gemimizin de eğitimleri büyük bir hızla devam etmektedir. Mavi vatanımızda görev yapmaya hazırdır.
Yakıt ikmali yapmaksızın İstanbul-New York arası kesintisiz yol alabilen T C G İstanbul, Türkiye'nin ilk milli istif fırkateyni. T C G İstanbul'un en önemli özelliklerinden biri de radar sistemi. Daha önceki gemilerimizin birçoğunda Fransızlardan aldığımız radar sistemi kullanılıyordu ancak bu gemide yüzde yüz yerli ve milli imkanlarla üretildi. Aynı zamanda T C G İstanbul diğer radarlara karşı da görünmezlik özelliği taşıyor.
Gelişmiş komuta kontrol sistemleriyle, etkin komuta kontrol sistemleri ve artan sensör ve silahlarıyla çok etkin bir vuruş gücüne sahip olacaktır. Bu anlamda devam eden gemilerle birlikte deniz kuvvetlerimize çok önemli bir yetenek kazanacağını değerlendiriyorum.
Mavi Vatan savunmasında T C G İstanbul'un yönetileceği yer burası. Yani geminin köprü üstü alanı ve bu geminin ana görevleri arasında hava savunma, su üstü savunma ve denizaltı savunma görevleri bulunuyor.
Tek eksik noktamız olan ana tahrik sistemleri, yani makinaları da büyük bir gayretle millileştirme, yerlileştirme yolunda devam ediyoruz. Milli Savunma Bakanlığımızın gayretleri ve destekleriyle inşallah bunda da adım adım hedefe doğru ilerlemekteyiz.
T C G İstanbul'un yapımına iki bin on yedi yılında başlandı ve dört yıllık çalışmanın ardından iki bin yirmi bir yılında tamamlandı ve işte bu tersanede yapılıyordu. Aradan geçen üç yıllık süreçte ise deniz test aşamaları vardı ve T C G İstanbul on dokuz Ocak iki bin yirmi dört yılında envantere girdi.